Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız arkadaşlar, biz bugün kaç saattir bahçede çalışıyoruz. Bir çay içtik. Yengem bulaşıkları yıkıyor. Benim geldiğimde annem şurayı dövmüşmüş. Şurayı, şu salmayı. Üçüncüye geçtik arkadaşlar. Üçüncü salmadayız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Allah, annem de yapıyor canım bu işi. Keser getirsene şurada evden anne.
Vallahi kapıyı açabilirsen getir alın.
Bir daha açayım da getireyim. Keser var evde. Yok gibi kesersizlikten dikiliyorum ben. Ramazan'da tuvaletin kapısını yapıyor canlar. Orası bozulmuş. Yengem bulaşık yıkıyor. Yedik içtik. <laughs> Bir de utanırlar. Şöyle şuraya sabitleyeyim. Annem konuşsun. Heh. Ben bir keser alayım geleyim. Konuş anne.
Kapıyı da dayayıver de hiç yer havalansın. Açtı oraya, önünde kuva var koyuver. Keser orada şeyin içindeydi.
Ya çimento olmazsa olmaz ya.
Olmaz mı Ramazan?
Çimento olacak, bunun kenarları sulanacak.
Buranın havası kalmış kız.
Yaş geçmiş ona yaş.
Yaş geçmiş. Annemin soğanının otu hiç çıkmamış geri Sultan.
He?
Annemin soğanının otu hiç çıkmamış geri bak.
Benimki de iki aldık, ikinci aldık, daha da var.
Allah Allah.
Allah Allah.
Anneminkinin otu yok. Daha geçen aldıydık, iyi de olmuş.
Zaten bu sene bahçeye değil de otlara yağıyor yağmur.
Yağmur bir yandan dövüyor, bir yandan da geri otu bitiriyor ya.
Aynen bir görsen benimki berbat ya.
Sen oranın cacığını ala dur da.
Ben zaten oraya gidiyorum şimdi.
Ondan sonra orayı dövelim annem sen ben.
Kız dövmek bir şey değil ki. Dövmek kolay. Önemli olan orayı toplaması. Dövdün hemen gidiyor. Gidiyor mu?
İyi hadi ellerine sağlık, görüşürüz. <laughs> Ay. Ot ot adetiye ot almış vermiş, şu biberin içine bak hele.
Vallahi daha ben böyle otu vallahi görmediydim.
Ama biz bahçeye
Benimki de var ya hep iki kanat iki kanat hep başlamış biberlerde.
Vallahi.
geri çıkıyor.
Yağmur gibi gidiyor. Gidiyor mu?
İyi hadi. Sen oranın otunu ala dur da dövelim.
Orası daha bugün doğurmaz hacı.
Dövülür kız.
Vallahi dövmem. Çok ot var.
Yarın döverik o zaman haydi.
Oraya bir geldiğinde diyor.
He.
Oraya bitti ya. Oraya anca diyor.
Bir şu havarın otunu bir bitirelim de. Ben Firiye iyice arı döverim de arkadaşlar. Biberi dövemem. Biber oyalayıcı. Şu ortalamada biberi dövene kadar öldüm.
Ya otlandı arkadaşlar. Yağmurdan giremedim içeriye. Ondan yağmur yağdı, üsteledi, üsteledi, tarla otlandı.
Bir de mahallede cenaze oldu.
Bir de cenazemiz vardı.
Hı?
Onda bile gidemedim. Şunu bari dedim, hadi duvarın otlamı çıkaralım dedim bize.
Vallahi ettiysen görülecek.
İçine girme girilmiyor.
Sabahına telefon açmış annem. Kendini parçalıyor telefonda.
Buradan kapıdan pencereden bakıyorlar ondan sonra bunun içinde ot ne diyorlar. Bu mahallenin avarı değil diyorlar.
He.
Bu mahallenin avarı değil diyorlar arkadaşlar. Kapıdan pencereden bakıyorlar.
Tamam kız.
Yaptın mı Ramazan?
He.
Şu montuyu alalım da gayrı onda öyle yap kenarlarını.
Şöyle dövülüyor arkadaşlar bunları. Bu ilk dövüşü.
Seferi getir buraya parçayla göremiyorum ki.
Şöyle döşlerini dolduracağım. Güzel güzel olacak.
Şuna bak kedimin ya biber dikmiş.
Şöyle.
Ot alınacak.
Adeta ot aldığı gibi vermiş. Şuna bak.
Biz acı şey diktik mi acı?
Ne?
Acı biber.
Diktik ya. Aldıydım ya ben.
Gitmedi.
Evet arkadaşlar, firekçarı dövülüyor da. Biber geç dövülüyor. Fireği bitirdik sayılır. 2-3 kaldı. Aşağıdan 3 ben aldım. 3 annem aldı. Ay yoruldum vallahi. Yoruldum yoruldum.
Sakin sakin diyor. Kendini yorma kız.
Ben sakin sakin dövemem ki işte.
Yorma kendini.
Şuna bak otlara.
Temiz temiz yap. Temiz temiz yap. İçinde yarın yap. Nazik nazik olsun.
Nazik nazik mi?
Kendini niye yoruyorsun? Gep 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 gep. Yavaş yavaş ol.
Bazı illerde de firek yok biliyor musun?
Yok.
Onlar ne olacak?
Onlar da dursun orada. Ne? Ne yapacağız? Yazık söyleyeyim. Arkadaşlar. Vallahi biber diyorum, domates diyorum, kabak diyorum, salatalık diyorum. Sarımsağın içinde ot var, onlar alınacak. Her tarafta ot.
Sarımsağın otunu boğun alamazık. Şu biberi de ayıtlayalım.
Her taraf ot. Akşama misafirim var. Akşama Songül gelinimle Yaşar torunum gelecek, köylerin yarıları. Kara Yaşarımla Songül'üm, Özlem'im, Yaşar'ımın yavruları, çocukları gelecek akşam misafirim var arkadaşlar. Yaşar'ımın selamı var size.
Yemek pişirecekti.
Yemek yapacağım. Ya şu şey bir karık kaldı onu diyorum da.
Akşamdan kote diyordum, dolaba koydum. Fasulye koyacağım. Kote pişireceğim. Buyurun gelin yiyelim. Salata neymişsinler? Siyah salatası, domates salatası, pirinç pilavı, kote yemeği, fasulye yemeği.
Ha, şöyle konuş sen o yandan bir yandan da.
Arkadaşlar ondan sonra misafirim var akşama. Orada bana girdim tarlaya ta.
Torunu gelecek. Hakikatli torunu.
Kara Yaşar'ım gelecek, köyler yarısı, Şahin'imin yavrusu.
Onlar için canını verir.
Yaşar'ımın için canlarım heda olsun. Boz Mustafa'm var bir de, Boz Mustafa'm.
Ya. Sarı cücüğümüzü.
Sarı cücüğüm, sarı da sarı cücüğüm.
Geçen beni aradı. Ondan sonra kiminle konuştuysa konuşuyorsa şey aldı beklemeye. O bekle Allah bekle dönecek.
Mustafa mı?
Bekle Allah bekle dönecek. Kapatıverdim.
<laughs> Kiminle konuşuyordu ki?
<laughs> Bilmiyorum. Bir bekle hala dedi. Tamam bekleyemedim. Ben de bir iki dakika bekleyeceğim zannettim. Arkadaşlar beni unuttu orada.
O da sarı cücüğüm arkadaşlar.
Geri kapattım.
O da Şahin'imin yavrusu da evlerimin binası. Onlar bir yana.
Bak görüyor musun? Şurada hiç yok. Bak görüyor musun? Bak bak şuraya daha bir olur. Şuraya bir olur.
Alalım da stilleyelim.
Ha. Böyle dursun diyorsun tarlaya.
Şahin'imin yavruları bir yana, kendi çocuklarım bir yana benim yanımda. Benim gözümün önünde onlar altın.
Aynen öyle.
Çok severim onları.
Stil şurada.
Maaş alıyorum, maaşımın yarısı o Yaşar'ımın.
Şuraya arkadaşlar önce bir şeysini alıyorum. Koklarındaki otu. Ondan sonra diyorum koklarını incitmeyelim. Kururlar.
Hepsi kıymetli arkadaşlar da onlar daha bir kıymetli.
Aynen. Onlar daha bir farklı. Onlar anasız babasız öksüz.
Onlar onsuz arkadaşlar. Onları ben bir nerede ağlaya ağlaya büyüttüm, ağlaya ağlaya büyüttüm.
Aynen. Ne türlü büyüttük. Kimseye ezdirmezik.
Az gezdirmedim, cilbak gezdirmedim. Cilbak kendisine türlü türlü giydirdim, türlü türlü giydirdim, mıkat oldum, büyüttüm.
Bunun da arası çok açık ya.
Eledim biledim onlar arkadaşlar, eledim biledim.
Başlarına ne iş gelirse gelsin. Onlar bizim göz bebeğimiz.
Anne diller anne diye diller bana. Hatırımı kırmazlar, bir şey demezler. Canın ne istiyor anne diye ararlar, sorarlar, soruştururlar. Aman bir şey alıp gelme Yaşar'ım, benim canım bir şey istemiyor. Evde her şeyi var derim. Kıyamam paralarına, pullarına. Ben onlara veririm arkadaşlar, ben onlara veririm.
Evlatları olsun, kızları olsun, oğlanları olsun. Aldığı 5-10 kuruş maaşı da hepimize verir arkadaşlar. 5-10 kuruş neyse.
Hepsine veririm, hepsine.
Hani verilmiyormuş gibi, ilgilenilmiyormuş gibi görünmesin.
Hepsine veririm. Umar'ıma da veririm, Hacer'ime de veririm, Özlem'ime de veririm, Yaşar'ıma da veririm. Hepsine veririm.
Bir yandan da patates çıkıyor anne vurduğun yerden.
Patates tarlada her tarlada patates hep kalmış.
O kadar patates nereden çıktı ya geçen sene?
Pancar gibi bir kalk çıkıyor vallahi.
Geçen sene nereden çıktı ya o kadar patates?
5 TL patates soktuk, daha 5 TL içinde kalmış.
<laughs>
Vallahi bak.
Allah la ilahe illallah. Vallahi arkadaşlar yorulduk.
Bir TL de süzülük ne çıktı?
Dolapta su var mı?
Var. Soğuk mu içeceğim?
Yandım yandım.
Yavaş yavaş yiyor ya. Arkadan aklıma geliyor, yavaş yavaş yiyor.
Ya yavaş yavaş diyorum da yağmur sıcağı mı var ki?
Abi Bir de o meyle kalmaz ki bura.
Ya otunu alalım diye. Şu anda elimize otunu alalım arkadaşlar da. Motorla gelen kim anne? Ha, şu yana gelmiş. Arkadaşlar 10.000 olduk. Sizlerin sayesinde Allah razı olsun hepinizden. Rabbim ne dileyeniz ne muradınız varsa versin inşallah. Artık bugün 10.000 pastasını yapamayacağım canlar. Bugün buradayım. Yarın akşam saat 8 mi olur 9 mu olur? Canlı yayın karşısında keseceğim canlar pastamızı. 10.000 pastamızı.
Ne pastası hadi?
10.000 izleyici mi oldu?
Ha, iyi olmuş vallahi.
He. 10.000 takipçim oldu. Artık canlı yayın karşısında keseceğim canlar. Kardelen ablamın isteği. Kırmayalım.
Arkadaşlar benim doğum günümde oradan kutlan.
Senin doğum günü pastası değil anne.
Benim doğum günümün yapıldığı günü.
Ha, onu seninkini kutlayacak. Seninki birinci ayın birinde. Daha çok seninkine.
Arkadaşlar oradan benim doğum günümü kutlasınlar.
Olur. Artık yarın saat 9 gibi canlar. Canlı yayınımız var. Pastamızı da orada keserik. 10.000'imizi de kutlarız. Gerçekten bu bir beniyle olan bir şey değil. Sizler de çaba gösterdiniz. Sizler de ilgilendiniz. Sizler de abone oldunuz. Yorum yaptınız. Takip ettiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah ne muradınız ne dileğiniz varsa versin.
Hacer'im hepiniz sizden arkadaşlar.
İnşallah.
Hacer'imi marım olmam.
Artık 10.000 pastamız da yarın inşallah Rabbim nasip ederse. Çok bekledik.
Bu benim abamın adı da ağzımın tadı.
<laughs>
Annemin adı bu. Annemin annemin.
Onu şu yandan döveceğim. Bak ters dövüyorsun. Şu yandan döveceksin.
Bu benim annemin adı arkadaşlar. Hacer'imi izleyin.
Vallahi sen iyi beceriyorsun bu işi.
Değil mi? Ben abam işi çıkarmış doğurmuş.
<laughs> Allah kız.
Ben abam arkadaşlar vallahi işim için doğurmuş. Çocuklara baksın diye doğurmuş.
Çocuk büyüsün, avar görsün.
Çocuk büyüsün diye.
Annem bahçeye böyle eler, biler. Vallahi arkadaşlar içinde var ya ayağınıza batacak bir tane taş daha bulamazsınız.
Kopuk gibi kopuk kopuk arkadaşlar vallahi bak.
Artık keskin aletleri bırakın, taşı daha bulamazsınız. Bak nasıl dövüyor maşallah maşallah maşallah. Batuhan oğlum dolaptan bir su getir de içelim bir tanem lan.
Dolabın kapağını yavaş aç.
Yo yo ben varım ya, yasak değil.
Ha. Orada soğuk var, dolabımızdan al gel kapılarımıza örtme. Mutfağın kapısı dayalı dursun.
Ha sen dediğini yap. Bir su bardağıyla su al gel de içelim annem.
Ha bardak orada var.
Çocuklar da korkuyor eve girmeye. <laughs> Hemen bana kızar diyorlar. Neyse arkadaşlar. Burayı bitirdik. Şuraya geçelim. Biz bir şuranın otunu bir hafifletelim. Burayı da döverken görüşürüz canlar. Evet değerli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sen çıkmayın. Sıkıntı olur mu çıksan?
Olmaz da çıkarma yine.
Heh. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burayı da ottan kurtardık. 3 karık kaldı. Çay koydum canlar. Çay içecek şimdi. Misafir gelmiş. Annemin kan kişi. Birbirini görmedi mi yapamazlar. Evet canlar şöyle. Vallahi. Şurayı görüyor musunuz? Şu çatının oluğu burayı böyle bozmuş. Şu çatının oluğuna bir şey düşünsünler. O böyle olmaz. Şuna bak, hıyarı almış götürmüş. Vallahi abi gel de bak hele, şu insanlık mı? Yarısı duruyor hıyarın on kadar. Geri kalan olduğu gibi bu yana aktarmış. Yok. Şurası şuradan şöyle meline yok. Yok.
Yo. Sen çıkmıyorsun zaten, konuşabilirsin. Ne de kabaklar. Anne şurada cızının ikisi duruyor daha da ölecek. Daha şurada cızılar duruyor da ölecek. Ay. Ben malzemelerimi toplayayım çıkayım da gayrı tarlada işimiz yok. Çay da kaynaya dursun.
Hayırlı kızıyor mu ben demedim.
Yenitten koymadım.
Yoksa kaynadıydım. Bak ben
Yo yo daha kaynamadı. Altında su yokmuş da su çektim. Annemin patatesi de alaturka bitmiş. Sultan yengemin patatesi nasıl iyi bitmiş. Kaydası üstüne.
Vallahi onun her
Kabağı da iyi bitmiş. Bak attığı kabak çıkmış.
attığı çıkmış.
Annemin kabağını da 3 kere ektik herhalde. <laughs>
Yaptın ama bitiremedim vallahi.
Vallahi bitmedi.
Bitiremedim.
Ben de ektim. Şöyle yer vardı şuradan şu taraf kadar sürülü oraya. Onda şey Uğur kum getirmiş.
Hı.
Dökecek yeri yok. Onun üstüne döküldük gibi.
İyi.
Yine döktü.
Tarlana da lazım olur. Kon.
Kum.
Halıya mı döktü?
Orada bayağı yerin var mı ya? Şey, bahçe yerin var mı ya orada?
Bahçe olacak yer var ya. Mansiyonenin bu şuradan tut şu kapıya kadar. <coughs> Bu bayağı buradan bir şey diğer salma daha uzun. O da bana yeter.
Gider.
Biter sana.
Kenarlara şöyle bir ağaç döşerim.
Neyse ben çaya bakayım. Anne kesen biri de patatesin içindeydi herhalde. Gördün mü? Al gel ki nacağı getirdim ben burada. Yorulduk canlar. Ama değdi.
Yürüyeceğim diye korkumdan yolamıyorum.
<laughs>
Yavrum, oradan yolda.
Ben yolayım ya.
Oradan yol istersen sen.
Şu hoşuma gitti, ben şunu olacağım.
Buradan yol.
Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı, nurlu, bereketli cumalarınız olsun inşallah. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz değerli takipçilerim. Allah'a emanet olun. Topla da poşete koy da götür git kız.
Daha akşamkini halletmedim.
Ha.
Sabah atsam iyi olmaz mı?
Daha onu dışarı koyacağım.
Hepsini bir halledin işte. Dolaba atıver vallahi.
Soğuyacak gel bakalım nasıl iyi.
Hı.
Onu topla kız. Topla onu.